Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere bir tane kızım var. Bu kenarda şöyle bakım malzemelerim var. Bu tarafta da böyle bakım eşyalarım var. Şimdi bu kızımıza bakım yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kızımız çok güzel. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk önce buradan bu göz şeyimizi alıyoruz. Hemen şöyle bunu da fışkırtalım. Evet. Diğerine de fışkırtıyoruz ve tamam. Hemen bu da yerine geri koyuyorum. Sonra hemen dudak için bakım kremimi alıyorum. Şöyle açalım. Tamam. Hemen şöyle bu bakımımızı da koyalım yerine. Bu arada arkadaşlar ben size bunun linkini bırakırdım. Bırakacağım aşağıdan. Fotokopi makinesi olanlar fotokopi makinesinden bu kızı çıkartabilir. Ama çoğu malzemesi only olan şey de var. Ama onu ben yapmayacağım. Bu az malzemeleri yetiyor zaten. Hemen buradan e, alabilirsem bekleyin. Hı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sinek yerde gördüğünüz üzere şurada. Seni öldürmezsem benim ismi. Arkadaşlar bir dakika, onu öldürmekle meşgulüm şu an. Nerede bu? Neyse gitti herhalde. Hemen şöyle yüz bakım malzememizi de koyuyoruz. Gördüğünüz üzere. Hemen şöyle fışkırtalım bunu.
Hemen bunu da yerine koyuyoruz. Sonra gelelim buraya. Burada da hemen pardon. Hemen bunu alıyoruz. Arkasından bunları alalım. Şöyle. Hemen yüz maskemizi de alıyoruz. Bir dakika, pardon. Gözlerini görmem gerekecek ve tamam. Maskemizi de yerleştirdik. Şöyle bunu alıp arka tarafıyla şöyle koyalım bunu yerine. Çıkaralım bunu. Koyalım şöyle. Hemen bunları da çıkartalım. Gözleri ve e, yüzü çok güzel oldu. Şimdi sıra geldi yana. Burada gördüğünüz üzere pembe bir farımız, ay, şeyimiz var. Hemen bunu alalım. Tamam, şöyle de yaptık yanağını. Ee, şimdi de sıra arkadaşlar takma kirpiklerde. Hemen takma kirpiklerimizi alıyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle takma kirpiğimizi taktık. Çok saçma bir cümle oldu ama neyse. Hemen bunu da takalım. Pardon. Tamam. Bakayım şöyle nasıl olmuş. Yukarıdan arkadaşlar ben şöyle bir bakıyorum. Bence bayağı da güzel oluyor. Hemen dudağına da ruj sürelim arkadaşlar. Gelin hemen rujumuzu da sürelim. Bekleyin burada. Arkadaşlar ruju burada görmemiştiniz değil mi? Hemen rujumuzu alıyoruz. Sürelim bakalım.
Hı. Rujumu da sürdük. Şimdi kızımız bakımını yaptı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Sizleri seviyorum. Ve arkadaşlar size bir hediyem daha var. Hemen bunları yerlerine koyalım. Çok önemli bir şey. Hemen. Gördüğünüz üzere burada benim tırnaklarım var. Hepsini buradan alıyorum. Bir makas yardımıyla şu aralıkları açacağım. Yani açmama bile gerek yok. Böyle direkt giyebiliyorum. Hemen giyeyim, siz bekleyin. Gördüğünüz üzere. Hemen bunu da alıyorum. Hangi parmağım? Bu parmağım. Şöyle iki parmağım oldu. Hemen bunları da çıkartalım. Bunu da hemen yapıyorum. Şöyle. Hemen durun arkadaşlar, giyeyim. Giymesi çok zor. Burada cidden şaka yapmıyorum. Giymesi çok zor. Bandları falan yapıştıracağız ya. Bir de arkadaşlar Love Black. Ve tırnağım Love Black oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tırnaklarım biraz değişik oldu. Beyazlıklarını alacağım makasla yardımıyla. Ama bunu videoda yapmayacağım çünkü video çok uzun olacak. Hemen videoya bakıyorum arkadaşlar şuradan. Şurada dakika yazıyor. Şu an Arkadaşlar dokuzuncu dakikadayız. Yani evet biraz az. dokuz on iki. Biraz az olabilir. Olabilir ama ben şimdi bir şey yapacağım. Onun için e, gitmem gerekiyor. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izle-, izleyenleri görmek istiyorum. Lütfen sona love yani love black yazın. Ee, İngilizceyi bilmeyenler de yani izleyenler ama İngilizce'de love ve black'i yazamayanlar buradan şöyle videoyu durdurup bakarak yazabilir. Ve sonuna da istediğiniz renk kalbi koyun. Sizleri seviyorum. Ah bir de unutmayın abone olun, like atın, bir de zil butonuna basın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.